Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Şu anda doğu turu için evden çıktım, gidiyorum. Her zaman olduğu gibi hiçbir planım yok. Şu anda İstanbul Yeni Havalimanı'na gidiyorum. Uçuşum var. Saat 1'de 00.55'te. Saat de şu an 9.30. Yine Getir Araç'tan araba kiraladım. Onunla beraber gideceğim. Önce Gayrettepe'ye, Gayrettepe'den metroyla İstanbul Yeni Havalimanı'na gideceğim. Az önce arabayı park ettim. Şimdi havalimanına yapılan metroyla Gayrettepe'den İstanbul Yeni Havalimanı'na gideceğim. Bilet alırken ben Sabiha'dan diye düşünüyordum. Sonra bir baktım İstanbul Yeni Havalimanı'ymış. Hayırlısı, 40 dakika sürüyor diyorlar. Ona da bakacağız. Bu arada merak edenlere gerçekten reklamdı. Yani reklam yapsam anca bu kadar olurdu. Getir araca Çekmeköy'den Zincirlikuyu'ya getirdim. Yaklaşık 25 dakika sürdü ve 260 lira ödedim. Kilometresini bilmiyorum. Sağ alta yazarım. Şimdi metro ile bulunma zamanı. Saat 10. Uçak 1'de zaten. 40 dakika gitsem 2 saat havalimanında ne yapacağım? Bilmiyorum. Bakacağız artık. Let's go. Bir 2-3 dakika kayboldum ama sonra buldum girişi. Aa da burası. Yani yanlış bilmiyorsam, yanlış gelmediysem burası. U1. Buradan aşağı inersin. Bakayım. Yes, burası. Burası Zorlu'nun alt geçidi. Buradan da ulaşabiliyormuşsunuz. Şimdi iniyorum. Bir de şöyle bir sorun var. Benim akbilim yok. O yüzden ben kart basıyorum. Bakayım kartla basınca ne kadar kesecek. Merak ediyoruz. Normalde akbilim vardı da yani akbil kullanmıyordum. Kredi kartıyla aynı şeye denk geliyor diye. Ama kredi kartı yasakmış. Öyle söyledi. Dedim kredi kartı kullanılıyor mu? Kredi kartı yasak dedi. Ben de tamam dedim. 28 lira bastım tam kartla. Bu biraz şekilli şukuldu ama normal bildiğin İstanbul kart bu. Tam tamına 30 dakika sürdü metro. Gerçekten çok hızlı yapmışlar. Tebrikler, bir işe yarayın. İstanbul Havalimanı'na geldim. Şimdi içeriye gireceğim. Mis, hıp hızlı geldim vallahi. Çok iyi. Ben bir salak olduğum için evin oradan <laughs> almadım simiti. Geldim buradan aldım. Simitin tanesi 60 lira. 65 lira. Su da 60 lira. 190 lira ödedim. 2 simit bir su. Neyse. Ne zaten böyle klasik şey yapmayacağım. Havalimanında niye bu kadar pahalı, yurt dışında böyle diye falan anlarsınız siz. Daha uçuşa 2 saat var. Yok. 2,5 saat var. Erken geldik. Asansörle giden yolcu katına çıkıyorum, ikinci kata. Ben metrodan çıktım, direkt giriliyor sandım. Bütün kapılar yasakmış. Giden yolcular yukarıya çıkması gerekiyormuş.
Giden yolcu katı. Departure floor.
Aynı bunun gibi. Al işte burası da kapalı. Dış hatlar mı? Oğlum ne dış hatları ya? Havalimanında kayıp olduk ya. Bak ama bunu konuşacağım. Bu gerçekten çok saçma. Ben ilk yurt dışından döndüğümde bunları görmüştüm. Çok şaşırmıştım. Bu dünyanın her yerinde şu bagaj taşıma şeyi ücretsiz. Bizim burada ücretli yapmışlar ve 35 lira. Gidiyorsun, bunu alıyorsun, sonra bir yere bırakıyorsun. Saçmalığın daniskası yani. Şimdi havalimanına girdim. İçişleri D harfinin oradaymış. Oraya doğru yürüyorum. Zaten check-in yapmayacağım ben. Otomatik check-in yapmıştım şeyden, uygulamadan. Çantam yanımda. Eğer biniş kartı oluşturursa biniş kartı oluştururum. Yoksa direkt kapının oraya geçeceğim. Hiçbir sıra mıra beklemeyeceğim yani özetle. Şimdi vamos. Şimdi şu self check-in cihazlarından kartımı, biniş kartımı çıkarttırdım. Şansıma da cam kenarı denk geldi. Mis. 00.25, saat şu an 11.25. Bir saat var. Boş boş takılacağız. Kapının önüne gideyim de orada yatarız ya bir yerlerde. Vardır illa ki. Bütün kapı zırzavatlarından geçtim. Şimdi aşağıya doğru iniyorum, kapıya doğru. Telefonumuz falan var ha. Cafe Nero. Buralar epey gelişmiş. İstanbul Havalimanı'nda hiç iç hatlar uçmamıştım. Hep dış hatlar. Bizim de var bir şeklimiz. Burası G2 kapısı. Benim kapım G10. 30 dakika yürürüz herhalde oraya kadar. Yaklaşık bir 40 dakikadır falan buradan hiç kalkmadım ben. Nasıl oturuş? Çok iyi. Kapı arkamda. Şu. Bir 20 dakika sonra falan uçak bineceğiz. <laughs> Bugünlük son kelimelerimi kullanıyorum artık, yeter. Şurası oturma alanı, telefonu şarj etme, bilgisayar çalışma falan. Ben şurada oturuyordum. Şurada yataklar varmış. Salak gibi şuraya görmedim de mal gibi koltukta oturdum. Neyse, Allah'tan çok rahatsız değildi. Kapı açıldı. Ben biraz şurada bekleyeyim. En son binerim ya. Böyle bir şey unutmuş gibi hissediyorum. Neden bilmiyorum ama çantam da epey ağır yani. Pantolon aldım falan. Nedense bir eksiklik var gibi ama sonradan anlayacağım gibi. Şimdilik sıkıntı yok.
Safari or Google Chrome browser for access. Use the and for devices using Android or Windows.
Geldik. Çok gayet iyiydi aslında. Çok fena değildi. Birkaç kez türbülansa girdik gibi oldu. O beni biraz korkuttu. Hiçbir zaman hiç böyle bir sarsıntı yaşamamıştım. Ama toplamda 2 saate geldik. Bir tane sandviç, içecek, bir de götçük bir su verdiler. Sağ olsunlar. Şimdi buradaki arkadaşım gelip beni alacak. Sonra onda kalacağım. Geldim. Bilmiyorum ne olacak. Havalimanı çok büyük değil. Saatte 3 zaten, hiçbir şey yok şu anda. Şuradan çıkıyorsunuz. Yani şuradan şuraya kadar bir havalimanı. Şimdi arkadaşlarım gelecek, ben onları bekliyorum. Dışarıda beklemektense burada bekleyeyim. Ve evet, Diyarbakır'a geldim, merkezdeyim. Arkadaşım aldı. Beni otele getirdi. <laughs> Otel ayarlamış benim için, teşekkür ederim. Oda turu mu? Hemen bekle dur. Burası kapı. Böyle bir oda. Mis. Burası da duş, tuvalet. Gayet iyi. Ben hemen uyuyacağım. Çok uykum var. Zaten saat 3. Oh. Görüşürüz. Yarın görüşürüz. Bye bye. Günaydın. Ben bir duş alıp geleceğim. Uyandım, hazırlandım. Şimdi gidiş zamanı. De bu ne alaka onu anlamadım. Neyse. Arkadaşım gelmiş. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltı yapmaya geldik. Size mekanı gösteriyorum. Tatlı bir yer ha. Konakmış eskiden burası. Bir şeyin de medresesiymiş ayrıca da. O kadarını dinlemedim. Saat şu anda 11, insanlar kahvaltı yapıyor. Biz de geldik. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltıyı yaptık. Ben kahvaltıyı çekmeyi unuttum. Kahvaltımız gayet iyi ama yine serpme kahvaltılar için çok abartı. Geldiğimiz mekandan da sabahtan beri Ahmet Kaya çalıyor. Çok severim. Babam çocukluğumdan beri hep Ahmet Kaya'yı dinleyerek büyüttüğü için alışkınız. Kahvaltı yapanım 10 üzerinden 9. Bugün Diyarbakır'ı geziyoruz. Yarın Mardin'e gidiyoruz. Nasıl kafiyeli? Abi çık artık hadi ya.
Arkadaşlar şu anda Ulu Cami'ye geldik. Arkadaşım turist rehberi olduğu için bin bir şey anlattı. Ben sadece aklımda kalan birkaç şeyden bahsedeceğim burayla alakalı. Arka kamerayı çevireyim dur. Burası Ulu Cami ve avlusunu görüyorsunuz. Burası Müslümanlar için 5. kutsal mekan neydi ya? Bir şey dedi de. 5. en önemli kutsal yermiş. Bu taraf Bizans sütunlarının, yani Bizans'a ait olan mimari. Anladınız. Bu taraf Roma, bu taraf Bizans. Yine bu tarafta Bizans kültürüne ait şeyler görmek mümkünmüş. Şurada da bir güneş saati var. Bu kadar. Size verebileceğim max bilgiler bunlar. Görmüş olduğunuz gibi kültürlü ve sanatla ve bilgiyle hiç işimiz yok. Bu kadar. <laughs> Vallahi buraya turist rehberleri seyrederse anama avradıma sövecek ya. Şöyle de etrafı yine çekeyim. Eskiden burası kiliseymiş. İlk başta güneş tapınağı olarak yapılmış. Sonra Hazreti Ömer'in fethinden sonra cami olmuş. Öyle duydum. Çok fazla motif var. Aha. Şeyin üstünde çok fazla motif var diyecektim. Her şeyden, işte Roma'dan, Bizans'tan ve Müslümanlardan kalan. Reyhan şerbeti deniyoruz. Daha önce içtim mi acaba? Sadece buraya özgü bir şey mi?
Sadece buraya özgü ve galiba geçen defa geldiğinde de içmiştin diye hatırlıyorum. Yani içildik diye hatırlıyorum. Nasıl?
Güzel.
Güzel.
Güzel, beğendim.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler. Burası şu an çarşı mı?
Yani diyebiliriz tabii ki. Ya zaten yukarıdan dört yoldan itibaren başlıyor böyle bütün sokaklar, işte kuyumcular çarşısı, peynirciler çarşısı
Hı hı. Çok iyi.
falan öyle. Arka taraf böyle devam ediyor. Kuyumcular çarşısı vesaire. Öyle hani sokak sokak böyle ara sokaklardan devam eder. Bayağı labirent gibi.
Burası da Hasan Paşa Garı diyeceğim bak, az kaldı. Burası da Hasan Paşa Hanı. Yukarısında hep kahvaltıcılar varmış ve kahvaltıcı Kadri çok meşhurmuş. Buraya gelmedik biz. Aşağısı da normal böyle bildiğiniz çay kahve içebileceğiniz bir yer. Güzel bir han. Bu kadar. Buraya max yorum ama şu abi gerçekten bir ikon. Yolda yürürken İsrail bayrağı gördüm. Neden İsrail bayrağı var dedim. Yere layık ve basmak içinmiş. Çok ilginç. Burası da eski hamammış. Alın bu bilgiyi, ne yapıyorsanız yapın. Ha işte bak, en korktuğum yerler. <laughs> Burada tehlikeli hissettiriyor nedense. Hiko Baba acaba burada mı ya? Mahmut.
Sokaklara baksana ya.
Böyle her şeyi paralı yapın, sonra öğrenciler niye tarihini bilmiyor.
Burası da Hazreti Süleyman Camisi ve türbesiymiş. Az önce girdik. Şimdi çıkıyoruz. Akşam gelirsek daha eğlenceli olurmuş. O yüzden akşam çekeceğiz.
Afiyet olsun kekmundo.
Afiyet olsun. Burası da dört ayaklı minare olarak geçiyormuş. Burası cami, burası da minare. Minarenin neden dört ayaklı ve arasında böyle bir pot farkının olduğunu sordum. O da minarenin yere yapılamayacağını, bu yüzden bir fark olması, yani yüksekte olması gerektiğini söyledi. Bir de burada turist rehberlerin uydurduğu bir şey varmış. O da bunun altında 7 kere dönünce ve dilek tutunca gerçek oluyormuş. Bilmiyorum artık. Burası da çarşı. Az önce Sülükhan'daydık. Oradan çıktık, buraya geldik. Şu saçma olay burada da var. İsrail bayrağını yere koymuşlar protesto etmek amacıyla.
Saatleri alır.
<laughs>
Çok korkum var sanki bu yanında ama. Çok görünüyor.
Şu anda Diyarbakır hangi mahalledeyiz?
Şu an
<laughs>
İskender Paşa mı oluyor bu mahalle? Değil mi?
Çok değil ya.
Burası İskender mi oluyordu? Ne oluyordu burası? Ali Paşa adamsın.
Ali Paşa.
İskender diğer taraf mı? Karşı. Karşı, tamam.
Ateşli gecelere.
<laughs> Mahalle mahalle çok şeyimde yok, ezberimde yok. Kayıp bu arada. Annem Saray Kapı çocuğu, babam Ali Paşa.
Sokaklar böyle. Ben bu sokakları hep dizilerde falan görüyordum.
Ya işte şey hani Dicle semti büyüyünce şey tatlı Dicle kent kızı.
Biraz da korkutucu duruyor dizilerden gördüğüm kadarıyla ama şu an için pek bir sıkıntı yok.
<laughs>
Vay be. Diyarbakır'daki en eski kiliseymiş. Meryem Ana Kilisesi. Bizden başka kimse yok. Şimdi Diyarbakır Kent Müzesi'ne <laughs> Diyarbakır Kent Müzesi'ne geldik. Burada da Kürtçe kelimelerin Türkçe anlamlarını gösteren bir şey var. Mesela eşkene et suyu anlamına geliyormuş. Meftüne ekşili patlıcan yemeğiymiş. Şurada Kürt Mustafa yani Kürt Mustafa pirinçli naneli yoğurt çorbası. Bu elin yayla çorbası.
Erişte normal aynı. Erişte Kürtçe miymiş? Benim niye haberim yok? Hel hello. <laughs> Hülhüli hindi. Yine burada Kürtçe çükündür var mesela. Şeker pancarıymış.
Vardı benim herhalde.
Oğlum nasıl?
Hiçbir köşe.
Nasıl oluyor bu?
Bu işte bizim özelliğimizdir bu.
Abi
Benim sesim sana çok yüksek geliyor değil mi?
evet bu sanki bu evet sağda solda geliyor.
Sağlı solu kulağın içinde. Ama burada sen kendini dinliyorsun.
Nasıl oluyor? Sen oraya şey
Aşağıya gel. İkimiz de aşağıya.
Ha aşağıya. Ha ikimiz de aşağıya mı?
İkimiz de aşağıya. Sen de gel aşağıya. Ve sen de hocam.
Oraya oraya.
Bir merhaba.
Duyuyorum, daha net geliyor. Sen duyuyor musun?
Duyuyor musun sessiz konuş.
Oğlum buradan <laughs> geliyor. Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Ver bakayım bir de buradan ver. Bir konuş bakayım.
Kerem.
Abi Allah çarpsın buradan geliyor ses.
Telefona gelmez bence bu arada.
Sen biliyorsundur. Abi nasıl oluyor? <laughs> E?
Onu söyledi çok oluyor yemin ederim.
<laughs> Oğlum nasıl oluyor ya? Arkadaşlar şu karşılıklı köşelerde durunca hissiyatını nasıl anlatayım? Burada kolon varmış gibi buradan ses çıkıyor. Çok garip. En beğendiğim yer burası oldu Diyarbakır'da. <laughs> Ses nasıl oluyor abi ya? Bunun açıklaması yok mu sende?
Bunun açıklamasını ne şekilde yapabilirim sana? Hamam hem ses eşit bir şekilde dağılsın hem de şu şeylerden aslında en çok şu deliklerden falan kaynaklı.
Deliklerden mi? Çok garip. <laughs> Bakayım neler söyleyeceksin.
Vloga gireceğiz.
Yatay koyacaksın. Ha. Toplaştık. Arkadaşlar hamamda oturuyorduk. Sonra kalktık. Beni tanıyan birkaç kişi geldi. Teşekkür ederim. Buradan seyrediyorsanız tekrardan. Yazan herkese geri dönüp işte buluşmaya, denk gelmeye, oturmaya, konuşmaya çalışıyorum. Şimdi de ciğer yemeye geldik.
Geç bakalım.
Oraya mı?
İstediğin yere.
Yani meşhur.
Ben şimdi yemek yiyip kalkacağım da geç olur ya.
Meşhur mu? Okunuşu nasıl peki? Halo mu?
Le.
Hale. Ciğerci Hale Meheme'ye geldik. Ciğer yemeye. Şimdi bakacağız tadına. Bunu böyle alırsın.
Kaçan gelmemişti. Baya güzel. Yumuşacık.
En sevdiğim yani bir en sevdiğim yemek.
Benim ciğer en sevdiğim ettir. Bayağı iyi.
Sabah nasıl yiyorsunuz ciğer? Sabah saatlerinde.
Evet abi, sabah nasıl ciğer yiyorsunuz?
Biliniyor.
Abi sabah ciğer yenmez ya.
Mideden sıkıntısı olan bir insan yiyemez lazım.
Yani uyanır uyanmaz ciğer yemek çok iyi bir fikirmiş gibi gelmiyor kulağa.
Biri geçtim sabah kahvaltısında kelle yiyen insan tanıyorum.
O kadar değil ya.
<laughs> Vallahi yiyorlar, yemin ederim.
Yani şey benim açımdan o kadar değil. Yani o kadarını yapamam.
Kelle paça yenir ya.
Abi
<laughs> Kelle paça yenir ya ama çorba değil mi o?
Olaya bak. O da ağır. Bu da ağır.
Ama ciğer değil ya.
Yani buna ciğeri ağır diyorsan o da ağır.
Bence kelle paça yenir ama ciğer yenmez ya.
ben size bir şey söyleyeyim mi? Hayatımda hiç kelle paça yemedim, yemem de yani.
Niye?
Sevmiyorum.
Ben seviyorum ya. Güzel. Onu yedim işte.
Şimdi ciğerciden çıktık. Kahve içmeye gidiyoruz. Toplandık bütün ekip olarak.
Benimle konuşuyorsun.
<laughs> Böyle hım demesi yok mu? Gidiyoruz. Burası zamanında Diyarbakır'da iç savaş olduğunda Suriçi savaşlarında etkilenen yerlermiş. Burası da daha sonradan yapılmış. Biz de şu anda bu manzarada Hazreti Süleyman Camisi'nin kalenin üstündeyiz. Buraya nasıl çıktık tam bilmiyorum ama arkadaşlarla beraber hep beraber geziyoruz. Benim için <laughs> gelen insanlar falan oluyor. Çok utanıyorum beni birileri tanıyınca ama çok da mutlu oluyorum açıkçası. Gelenlerle fotoğraf çekiniyoruz, oturuyoruz, konuşuyoruz. Elimden geldiğince pozitifliğimi yansıtmaya çalışıyorum. Siz de görürseniz bir yerde ne bileyim gelin konuşalım, oturalım yani. Bazıları diyor çünkü utanıyoruz falan filan diye de sorun yok. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz. Ve evet, hava 7'de karardı ya burada, erken kararıyormuş. Saat 7 oldu. Biz ayrıldık ekiple. Arkamda şey var. Nerede? Anıl. Anıl'ı zaten 2 sene önce ben daha buraya geldiğimde fotoğraf çekinmiştik. Oradan tanışmıştık. Sağ olsun evine davet etti. Onlarda kalacağım bugün.
O yüzden Ergani'ye gitmemiz gerekiyor. Ergani minibüsü bekliyoruz. Onunla beraber Ergani'ye gideceğiz. Yarın da Mardin'e geçeceğiz. Bir saat falan yolumuz var. Daha sonrasında ama yine Diyarbakır'a geleceğim bir iki gün sonra. Planımızda yarın Mardin'e gitmek. 2 gün Mardin'de kalmak. Daha sonrasında Urfa. Sonra tekrar buraya gelmek var. Bakalım hayırlısı. Şimdi durakta video çekmeye utandığım için buraya geldim. Otobüse binip defolup gidiyoruz Ergani'ye. Ha bu arada gelen herkes için teşekkür ederim. Bugün bayağı bir 10 kişiyle falan tanıştım. Bunun dışında gelip fotoğraf çekinip gidenler oldu. Hepiniz çok tatlısınız. Teşekkür ederim. Öpüyorum. Yine görürseniz gelin ya, ben de mutlu oluyorum yani. Bir saatlik otobüs yolculuğunun ardından eve geldik. Üstümü değiştireceğim. Şimdi bir saatliğine dışarıya çıkacağız, sonra akşam eve geleceğiz. Vamos. Lan üst katta varmış o. Bütün olay üst katmış anasını satayım. Vallahi çok garip ortamlarda bulunuyorum. Bu beni de biraz şaşırtıyor açıkçası. Agalarla kahveye oturmaya, sohbet etmeye geldik. Çok fazla müzik vardı. Bir de ortam da çok kalabalık. Elimi yıkadım çaktırmadan. O yüzden çekim yapamadım. Şimdi çay içtik, dışarıya çıkıyoruz. Burası Ergani'nin çarşı bölgesi. Bu kadar. Zaten çok küçük bir yer. Şurada bir saat kulesi var. Orası merkez olarak geçiyor. Ergani'de ne var diye soracak olursanız hiçbir şey yok aslında. Buraya işte Anıl'ın evinde kalmak için geldik. Yarın tekrar Diyarbakır merkeze geçeceğiz. Sade. Dondurma ve baklava aldık. Agalarla parkta <laughs> dondurma üstüne <laughs> soğuk baklava şekli. Şöyle bir yerdeyiz. Ergani Merkez Park mı peki?
Ergani Botanik Park mı?
<laughs> Hey man. Ortam iyi ya. Böyle kapsül kapsül. Oğlum böyle video çekiyor mu insanları? La oğlum ne çekiyorsun amına koyayım diye böyle müdahale edecekler diye çok korkuyorum. <laughs> Şimdi çıktık. Baklava yedik, dondurma yedik. Eve dönüyoruz. <laughs> Ne?
Durum bilgisi.
Aynen öyle. Evde kapatırım artık videoyu.
Hangi araba dükkanda?
Buralarda hep böyle hak. Aralar maralar.
Ve video sonu eve geldik. Ben artık duş alacağım. Çok yoruldum. Bugün 13.000 adım falan atmışım. 10 kilometre falan yürümüşüz. Ece'ye teşekkür ederim. Vallahi Ece olmasa hiçbir şey anlamazdım. Ve asla gitmeyeceğim yerlere götürdü bizi. Cümlelerde saçmalaştığına göre ne kadar yoruldum anlayayım. Neyse anladınız. Diyarbakır vlogu bu kadardı ama yine bir Diyarbakır vlogu gelebilir. Bunu onunla da birleştirebilirim. Bilmiyorum. Bundan sonra Mardin'e gideceğim. Videoyu seyrettiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Görüşürüz. Çaçap. Utandım ya 6 kişinin arasında ya.
Ezberçini.
Abi şimdi geldik. Kelle paça deneyeceğim de bunun normal kelle paçadan ne farkı var? Bir farkı var mı?
Bu paça çorbası.
Hı hı.
İçinde beyin ve kuzunun eti var.
Hı hı. Hı hı.
İşte onu kemik suyuyla beraber kaynatıyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde servis ediyorlar. Farklı farklı servis seçenekleri var.
Hı hı.
İçinde ayak, göz, dil, bu
Değil.
Güzel.
gibi sakatatların olduğu şeyler de var.
Ağzını yakma be.
Ben biliyorum ki ya kelle paçayı. Güzel. Daha önce yedim mi?
Yedin mi?
Yedin mi daha önce?
Nerede?
Güzel ama bu da güzel. Şeyi falan yumuşak eti.
Diyarbakır usulü.
Diyarbakır usulü.
Diyarbakır usulü.
<laughs> Diyarbakır farkı.
Bu farklı.
<laughs>
<laughs> Mumbarı da tat.
Barbar güzel de bunu merak ediyorum.
Sıcak dikkat et.
Bunun şeyden bir fark var mı şırdandan?
Şırdandan farkı var, bu ince bağırsak.
<laughs> İçeriğini söyleme.
<laughs> Şey gibi, Rihan gibi o da.
Eti daha ince. Şırdan eti daha kalın oluyor.
Hmm. Biber dolması gibi.
Evet.
Gibi.
Güzel bayağı tadı.
Aynen.
Güzel güzel.
İçeriğinde şey hani bizim mesela dolmayı biz şeyle yapıyoruz. Sumakla falan yapıyoruz.
Hı hı.
Toz olan değil.
Hı hı.
Taneli olan sumaktan. Bunun içerisinde de yine evet dolma içi hemen hemen aynı ama içerisinde baharatları ve reyhan daha fazla. Bunda da reyhan var mesela.
Bayağı güzel, bunu beğendim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.